Fidan dikme mevsimi geldi. Peki en iyi nasıl dikilir? Hadi izleyelim. altmış santim altmış santim bir çukur açtım. Alttan çıkan toprağı bir kenara ayırdım. Toprak burgusuyla yanlardan ve alttan delik açarak kök yatağını yumuşattım. Çünkü kökler bu şekilde daha rahat yayılır. Çukura yanık hayvan gübresi ve yüzey toprağı attım. dört beş saat suda beklettiğim fidanın kazık ve saçak köklerini biraz budadım. Aşı bölgesi güneye bakacak şekilde fidanı çukura koydum. Biraz suladım, üzerine yine yüzey toprağı attım. Kök kapandıktan sonra kenara ayırdığım alttan çıkan toprağı da yüzeye serdim ve bir sulama adası oluşturdum. Adaya biraz daha hayvan gübresi attım ve sulama adasını şöyle güzelce bir düzenledim. Fidanı rüzgardan korumak için de bir kazık çaktım. Sulama adasına biraz odun külü attım. Odun külünü köke de atabilirdik. Ben atmayı unuttum. Siz atabilirsiniz. Tekrar suladım ve işlem tamam. Ağaç dikmek gelecek nesillere bırakabileceğimiz en güzel mirastır. İzlediğiniz için teşekkürler.